Bu sezon bitirdiği transferlerden oluşan karma bir kadro kurup maç yapıyoruz hocam. Şöyle güzel bir orta gol getirir mi? Mertens, Weghorst, Lincoln'den Weghorst'tan ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dört büyüklerin bu sezon bitirdiği transferlerden oluşan karma bir kadro kurup maç yapıyoruz hocam. Kadromuzu kurduk, oluşturduk. Harika transferler var biliyorsunuz. Hele de bugünlerde transfer dönemi çok fazla hareketli. Özellikle dört büyüklerde çok fazla hareketlilik var. Ben de dedim ki karma bir kadro oluşturup bu kadroyla maç yapmak istedim. Ve manyak isimler var hocam. Özellikle Galatasaray'ın son dönemdeki çıkışı, transfer hamleleri bayağı ses getirdi. Çünkü gerçekten hiç beklenmeyen transferler ki bu direkt ben şöyle söyleyeyim. Torreira neyse de Mertens nasıl geldi? Ben hala çok şaşkınım. Burada Galatasaray yönetimine tebrik ediyorum ve üzerine bir de Alexis Sanchez söylentileri var. Arda Turan kendisi gidip getirdi bu oyuncuları. Gerçekten garip bir dönem oldu. Üzerine Trabzonspor Trezeguet'i aldı. Beşiktaş çok değerli bir oyuncu olan Weghorst'u aldı. Fenerbahçe Emre Mor ve Lincoln'u aldı. Sol bekte Beşiktaş'ın yeni transferi Masuaku ve sağ bekte hocam Dubois, Galatasaray'ın yeni transferi. Stoperlere baktığımızda ise Roman Saiz ve Luan Peres, hatta Ümraniye Spor'a penaltıyı yaptıran adam, 3. gole sebep olan adam diyebiliriz. Kalede de Utku Yuvakuran var, Beşiktaş'ımızın yeni transferi. Yedeklere sadece bir tane oyuncu aldım. Sergio Oliveira'yı da almış bulunuyorum. Sizce bu dört büyüklerden en güzel transfer politikası sergileyen takım hangisi ya da hangileriydi? Sizce hangi takım şampiyon olur ya da sıralama nasıl olur? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de ben buraya koymadım. Daha dikkat çekici. Mesela Fenerbahçe'nin yeni aldığı King gibi oyuncuları da ya da Galatasaray'ın aldığı Mitsu gibi oyuncuları da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin için en dikkat çekici transferler hangisiydi? Ve maça başlamadan önce bir videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açarsanız çok mutlu olurum. O zaman dört büyüklerin biten transferleriyle online maça giriyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, gerçekten çok tehlikeli ve heyecan verici bir transfer döneminden sonra çok da iyi bir lig başladı. Çünkü son şampiyon Trabzonspor bir yandan çok fazla orta saha oyuncusu alan, hatta sadece Arda Güler'in yerine oynayacak 7 tane oyuncusu bulunan Fenerbahçe. Bir yandan sürpriz bir forvet transferi yapan, hatta Cenk'le beraber 2 forvet transferi yapan Beşiktaş, onun üzerine de hiç hesapta olmayan yıldızları getiren Galatasaray. Ama biz önce bağlanalım, gelelim, sohbete devam edelim, oynat bakalım. Sizce arkadaşlar kim ligi alır, kim kaçıncı sırada bitirir, hangi hoca başarılı olur, hangi hoca kovulur, hangi hoca kendi adını artık o takımda kalıcı yapar ya da hangi hoca 10. haftada gönderilir? Çok merak ediyorum nasıl bir lig olacak. Üzerine bu dört büyüklerin etrafında barınan ve Bir anda sürpriz yapabilecek isimler var. Nuri Şahin'in Antalya Sporu, Galatasaray'ın zor yendi. Dün gördüğünüz Ümraniye Spor, her an her takım bir şeyler çıkarabiliyor. Gerçekten bu ligin sonucunu çok çok merak ediyorum. Nasıl bir lig bitecek, sonucunda ne olacak? Çok merak konusu. Yorumlarınızı yazın. Tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Kim 1, kim 2, kim 3, kim 4 olur bu 4 büyüklerden. Ve hocam videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen maça geçelim. Oynat bakalım. Evet hocam, rakibimiz geliyor. Bakalım nasıl bir rakip olacak karşımızda. 10G diye bir kardeşim. Ve bu adam klasman 2'de. Demek ki iyi bir oyuncu. Bakalım bizim kadromuz ne durumda. Umarım kimse aşağı bakmaz. Şöyle baktığımızda gerçekten aşağı bakan sadece Emre Mor var. Sergio Oliveira yukarı bakıyor. İkinci yerde denenebilir. Güzel. Şöyle baktığımızda rakip de 4-2-3-1 oynatıyor. Lewandowski, Vinicius, Mbappe, De Bruyne, Marquinhos, Casemiro, Hernandez, Maldini, Koulibaly, Van Dijk ve Neuer. Bizim kadromuzda böyle. Bu maçta Weghorst'tan, Lincoln'den, Mertens'ten çok şey bekliyoruz. Bakalım Trezeguet ile Emre Mor da onları nasıl destekleyecek. Evet hocam, 4 büyüklerin 2022-2023 sezonu başlangıcında yaptığı büyük transferlerle oluşan kadromuza maçımıza başlıyoruz. Stat tıklım tıklım dolu. Herkes bu oyuncuları izlemeye geldi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Elimizden geleni yapacağız. Ekran geldi. Şöyle başlayalım abi. Weghorst, Mertens, Torreira bıraktı Lincoln'e. Casemiro erken müdahale etti. Lincoln, Mertens. Weghorst'u gördü abi. Weghorst şöyle en aşağı Emre Mor'a doğru. Emre Mor. Şöyle sağ ayakla sola çeksem öyle vursaydım. Uzak uçlatan ortayı belki daha etkili giderdi. Mertens hocam. Şöyle güzel bir orta gol getirir mi? Mertens. Weghorst geldi vurdu. Emre Mor vurdu. Daniel Alves'in boynun yok ensesine çarptı hocam. Sırtına çarptı. Girmedi. Hocam rakip için şans anı. Mertens'ten güzel bir orta doğru bir tık dışa doğru açtık bu sefer. Weghorst vurdu. Manuel Neuer. Hocam Mertens'ten Weghorst'a. Weghorst Emre'ye. Emre oradan Weghorst. O da bıraktı Mertens'ten. Mertens'ten Trezeguet'e. Trezeguet gidiyor. Trezeguet. Weghorst attı, bir oldu. Güzel. Çok sağlam geldik hocam. Mertens, Trezeguet, Weghorst üçlüsü gayet güzel iş yaptı. Şimdi Lewandowski'yle başlıyor rakip. Dediğim gibi rakipteki oyuncuların overall'leri yüksek, büyük ihtimalle takım oyun tarzları da birbirine uyduğu için çok daha güçlüler. O yüzden daha dikkatli, daha sağlam oynamak gerekiyor. Trezeguet bıraktı Mertens'e. Mertens'ten Weghorst'a, Weghorst Trezeguet'e. Trezeguet Mertens oynamak istedi, oynayamadı. Aldık abi. Torreira bıraktı Lincoln'e. Lincoln top gitti. Hayır be, saçma toplar silsilesi. Abi yine Saiz. Harika lan. Lincoln bıraktı Mertens'e. Mertens'ten Weghorst'a. Weghorst'tan Lincoln'e. Lincoln en yukarı Trezeguet'in önüne doğru. Daniel Alves yorgun bir adam.
Lincoln, ah be. Çok tatlı fırsat vardı elimizde. Şimdilik overall'imize göre çok çok daha baskılı oynuyoruz. Trezeguet'den Lincoln'e. Lincoln'den Weghorst'a. Weghorst vurdu, 2 attı. Weghorst Beşiktaş'ın yeni transferi, 14 milyon dolar piyasa değeri varmış arkadaşlar bu Weghorst'un. Haberiniz olsun. Ayrıyeten bu adamın şeyi PES'te normal takımında görünmüyor arkadaşlar. Bu adamı eğer almak isteyen Beşiktaşlar varsa Hollanda milli takımını seçip oradan alın. Çünkü kendi takımında görünmüyor, serbest oyuncu olarak görünüyor. Trezeguet indi. Ah be Weghorst, tamam. Torreira bıraktı Lincoln'e. Lincoln sırt dönük attı. Bizim hatamız. Luan Peres'i geri çektik. Hocam Saiz bugünün en etkili isimlerinden biri.
There will be 1 minute added time.
De Bruyne. Oo, çok güzel pas. Saiz yine açık verdirmedi. Lewandowski'ye şut şansı da tanımadı abi. Daha doğrusu isabetli şut şansı tanımadı. İlk yarı 7 şutumuz var. Rakibin ise sadece bir şutu var. Erkek gibi, erkek oğlu erkek gibi, adam gibi, delikanlı gibi masaya vururcasına sapasağlam, çok haşin bir şekilde oynamış.
Just a quick announcement. Outside, to announce the screen if you have a ticket.
Hemen ikinci yarıda bu güzel futbolumuzu devam ettirmek istiyorum. En az bir ya da iki gol daha atmak istiyorum. Evet hocam, rakip Haaland'ı almış ama bilmiyorlar ki bizim kalemizde Utku Yuvakuran gibi. Neuer'den daha tecrübeli bir isim var. Hocam Saiz şöyle gördü. Dubois bıraktı Emre Mor. Emre Mor'dan hocam ve... Aha, Lincoln alır. Vallahi bak Lincoln izle şimdi aldı. Hadi lan, hadi lan. Ne dedim? Ananı alamadı. Hocam bıraktı Lincoln'e. Lincoln Emre Mor'a. Emre Mor'dan Mertens'e. Mertens en aşağıda Trezeguet'i gördü. Oha, Maldini nasıl müdahale etti ona? Biraz sonra bir taktik değişikliğine gidebilirim abi. Şöyle Utku Yuvakuran bıraktı Saiz. Masuaku'yu gördü. Torreira şöyle Mertens'i gördü. Mertens'ten Lincoln'e. Lincoln burada boş bıraktı Trezeguet'i. Mertens de onun önünde koşuyor. Trezeguet Mertens'i gördü. Mertens Lincoln'u gördü. Lincoln sol ayaklı. Ah be, sağ ayakla niye denemedi? O kadar mı güvenmiyor acaba?
The attendance for this match was 71,649.
O ayağıyla da efsaneler yarattı Lincoln. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz şeyde UEFA Avrupa Ligi ön eleme turunda. Ön eleme turu muydu? Evet. Bir şeyle frikikten bir de ceza sahası dışına attığı sol ayakla harika gol. Adamda nasıl sol ayak varmış hacı. Çok hayran kaldım yani. Fenerbahçe güzel transfer etmiş. İnşallah bu şekilde başarısının devamı da gelir.
Böyle güzel goller izlemeye artık hasret kaldık. Masoko bıraktı Torreira'ya. Bir 66 boyu var hocam ama oyunun değil işlerin önemli olduğunu da artık herkes öğrenmiş oldu bazı şeylerin. Ve kurs hat-trick. Emre Mor. Emre Mor. Emre. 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 Emre ne yapıyor Emre? Kendine gel hayatım. Güzel. Çiçek gibi abi. 10 numara. Burada şöyle bir şey yapasım var. Şunu yaparsak daha tatlı olur abi. Emre yine oynasın. Trezeguet'i çıkardım. Oliveira'yı da denemiş olalım hem. Onun üzerine Mertens'te forvet'te denemiş olalım.
Substitution number 9.
Ve Gors'u gerçekten PES'te çok fazla beğendim arkadaşlar. Adam güzel iş yapıyor.
Coming on the field is number 8,
Vinicius bıraktı Dubois'a. Dubois'dan Emre Mor'a doğru.
Sergio Oliveira.
Kayarak attığı için pas hatası var.
Substitution in progress.
Burada dengesiz pas var. Burada topu alabiliriz aslında. Kylian Mbappe, Masuaku Torreira, Sergio Oliveira'yı gördü. Oliveira indi aşağı Mertens'e. Mertens yukarıda Oliveira'ya. O da Mertens'i tekrar gördü. Mertens. Van Dijk'ı geçtik de. Hocam Torreira, Mertens, Maldini, Weghorst, Maldini, Emre Mor, Lincoln, anana, anana, anana. Oliveira bıraktı hocam Torreira'ya. Torreira ananı. Adamı çıkarmıyoruz şu an. Hocam Lincoln'u gördü. Hocam Luan Peres'i çektik. Adamın atağına engel olduk. Sergio Oliveira. Bıraktı Mertens'e. Mertens'ten Lincoln'e. Lincoln. Ben Weghorst'a atmadım aslında. Mertens'e doğru oynadım.
There will be 1 minute added time.
Olsun. Çok güzel abi. Ve maç 3-0. Lan tablet döndü nasıl satayım. Ha. Ve maç 3-0 bitiyor abi. Erkek gibi çok sapasağlam maç oldu. Böyle baktığımızda 9 şutta 1 şut. Rakibi hiç şut çektirmemişiz. İkinci yarı 2 şut çekmişiz. Biri gol olmuş. 94 pasın 74'ü başarılı. Kardeşimin rakibin ise 4 kurtarışı var hala. Çok sağlam, çok baskılı oynamışız böyle bir takıma karşı. Dediğim gibi Weghorst'u çok fazla beğendim. Lincoln'u, Emre Mor'u, Mertens'i çok beğendim. Trezeguet de güzel işler yaptı. Geri hattaki oyuncular çok iyiydi. Umarım ligde de böyle oynarlar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.